Bitcoin'in 2 gün içerisinde burayı 300 bin doları geçme ihtimali var. Bu ne olursa mı olur? Dünyanın en büyük güçlerinden biri olan yeni Çamoluk Otomotiv piyasaya girerse. Bitcoin şaha kalktı ve bu mum son zamanlardaki gördüğümüz günlük en uzun mumdu. Bu yükseliş neden oldu direkt söyleyeceğim. Paxos'a dava açılıyor. Paxos da Binance'le anlaşmalı BUSD'nin, stabil coin'in arkasında olan şirket. Bundan sonra yeni BUSD çıkarmak yasak. Bu ne demek oluyor? Fiyatı demiyorum. BUSD'nin piyasa değeri bundan sonra sadece azalarak gidecek. Çünkü yenileri gelmeyecek. Bu mumun sebebi Binance'in BUSD'leri elinden çıkarıp agresif bir şekilde Bitcoin alması ve güzel bir haber daha var. Hong Kong'un 2023 Haziran'da Bitcoin alım satımını yasallaştırması. Eğer Hong Kong hakkında çok bilgisi olmayan varsa sakın küçümsemeyin. Türkiye'nin onda biri, hatta 11'de biri nüfusu olmasına rağmen GDP'si yani bir nevi ekonomik büyüklüğü Türkiye'nin yarısı kadar. Yani kişi başına vurduğunuz zaman çok zengin bir ülke, çok büyük bir market. Bugün bu yükseliş devam eder ve sırasıyla 28, 30 bin dolar hedefleri gelir mi? Yoksa benim bir süredir söylediğim bu sadece bir ara yükseliş mi? Bundan bahsedeceğim ve birkaç altcoin'den de bahsedeceğim. Amerika'da enflasyon verileri pek iyi gelmedi ama iyi gelen veriler var. Perakende satışlar hem de küçük bir oran değil, %3 artmış. Sabah kahvemi aldım. Twitter'da gezerken yazanları gördüm. Veriler çok iyi geldi. Perakende satışlar %3 artmış. Ekonominin çarkları dönüyor, insanlar para harcıyor. Bu güzel bir şey. Çünkü o aldıkları şeylerin fiyatı daha fazla. Aldıkları şeyler daha pahalıya mal oluyor. Enflasyon yüksek, veriler iyi değil. Baktığımız zaman büyük ölçekte makroekonomik veriler iyi gözükmüyor. Şöyle düşünebilirsiniz. Enflasyon beklediğimizden yüksek geldi. Ama hani enflasyonda para bolluğu olur, insanlar fazla parayla varlık alırlardı ve varlıkların fiyatı yükselirlerdi. Neden kriptolar için kötü? Kötü çünkü Amerika yüksek enflasyona izin vermiyor. Fed Başkanı Powell oldukça hawkish yani şahin söylemler söyledi. Enflasyonun yükselmesine karşı çok agresifler. Yani Fed enflasyonun yükselmesine izin vermiyor. Enflasyon yükseldikçe faiz oranları artıyor. Faiz oranlarının artması piyasa için hiç de iyi değil. Powell'ın son konuşmasından anlaşılacağı üzere Amerika enflasyona sert önlemler almaya devam edecek. Powell son konuşmasında ne demişti? Son gelişmeler cesaret verici olsa da enflasyonun düşüş yolunda olduğundan emin olmak için daha fazla kanıta ihtiyacımız var dedi. Yani Amerika'da enflasyonun beklentilerden kötü gelmesi, hatta düşmemesi daha yüksek faizler demek, daha yüksek faizlerde daha değerli para demek, varlıkların fiyatı için kötü demek. İşte bu yüzden diyorum kısa ve orta vadede emin değilim, endişelerim var diyorum. Bunu deyince bazı kişilerin kafası karışıyor. Dediğim gibi kısa ve orta vadede düşüşün hala bitmediğini, ayı piyasasının henüz bitmediğini ama yakın olduğumuzu düşünüyorum. Yoksa uzun vadede her videoda üstüne basa basa dolar maliyet ortalaması diyorum. Uzun vadede Bitcoin 100 bin dolar olduğunda açıkçası 16.000'den mi aldın, 16.500'den mi aldın, 18.000'den mi aldın? Bunun çok bir önemi olmayacak. Sonra gelip diyorlar ki
Ne 100 bin doları? Hani daha düşüş bitmemişti?
ey ahali, şunun kararını vermelisiniz. Yatırımcı mısınız? Trader mısınız? Yatırımcıysanız göreviniz uzun vadede kaliteli varlıkları fiyatına bakmadan toplamak. Şimdi 3-5 kuruş daha aşağıdan, biraz daha aşağıdan alacağım diye dolar maliyet ortalaması yapmazsanız, uzun vadeli yatırımcılara söylüyorum, siz hadi daha düşsün, az daha düşsün alırım diye düşünürseniz bu size ileride boğa piyasasında çok pahalıya patlayabilir. Trader iseniz kısa ve orta vadede, onun için de bilgileri veriyorum. Ne diyordum size? Twitter'dan grafikte atmıştım. 25-26 binleri görüp düşüşün devam etmesi muhtemel. Daha da kısa vadede son söylediğim 2 hafta önce yaptığım, daha muhafazakar yaptığım portföyde bile dinleyenler Bitcoin'de, Cardano'da, Ethereum'da aşağı yukarı %10 ve piyasa değeri düşük verdiğim tek coin olan Ocean Protocol'de %75 yaptılar. Bütün altcoin'ler uyurken buradan sıçradı. Neyse, geçmişten bahsetmeye gerek yok. Sürekli öğrenmeli, değişmeli ve gelişmeliyiz. Neden kısa ve orta vadede düşüşün bitmediğini düşünüyorum. Sebeplerden biri, az önce dediğim gibi Twitter'a girdim. Ekonomistlerde, insanlarda, ABD'de perakende satışlar artmış. Acaba makroekonomi biraz daha toparlanıyor mu? İnsanlar para mı harcamaya başlıyor? Aslında hayır. Aldıkları şeylerin fiyatları daha pahalı. Enflasyon verileri kötü geldi. Bence perakende satışlar da iyi gelmedi. Faizler yüksek ve Powell'ın söylediğine göre enflasyon yükselmesine izin vermeyecekler. Agresif önlemler almaya devam edecekler. Daha fazla kanıta ihtiyacımız var enflasyonun düştüğünü görmek için dedi. Bu yüzden makroekonomi çok iyi durmuyor. Bir de şey gördüm. Son zamanlardaki Bitcoin'in en uzun günlük yeşil mumu. Havalara bak, sanki dünyanın en zengin 3. ailesi Çamoluk Otomotiv Bitcoin almış. Neyse, Twitter'a girdim baktım. Bitcoin'in fiyatı bir günde 2000 dolardan fazla arttı. Boğa mı başlıyor? Bu en uzun yeşil mum. Gelin bakalım bu kadar uzun bir mum en son ne zaman olmuş? Gelelim. Böyle gelelim. Hem de birden fazla. En son olduğunda Bitcoin 48 bin dolarmış. Herkes bir rahatladı. Oh, demek ki ayı piyasasına girmemişiz dediler. Ve tahmin edin ne oldu? Buradan 16 bin dolara kadar gittik. Bunun hiçbir anlamı yok. Size desem ki bir proje düşünün. Bir projeden yine güzel gelişmeler var. Aklınıza hangi birkaç coin gelir? Birçoğunuz muhtemelen Polygon Matic demişsinizdir. Kanalı takip edenler bilir. Polygon'u uzun zamandır yakından izliyorum. Her gelişmelerini biliyorum neredeyse. Ve çok uzun zamandır sürekli altcoin sepetlerimde bahsetmeye çalışıyorum. Beni şu ana kadar hiç pişman etmeyen, yükselişlerde öncü olan, piyasaya dump geldiği zaman da dirençli olan coinlerden biri. Bunun sebebi ne sağdan soldan görüp çizdiğimiz şekiller, çizgiler, kafa kol, omuz, başlar, ne de başka bir şey. Basitçe Polygon'un sınırsız ölçeklenebilirlik sunması ve teknolojik olarak çok ileride olması. 78 centslerdeyken bir sürü videom var. Bir sürü videoda bahsettim.
O zamanlardan %70, %80 yukarıda ve biz ayı piyasasındayız. Boğa piyasasına girmedik. Habere geçelim. Polygon kendi web sitesinden tatlı bir başlık attı. Ethereum'a sevgilerle Polygon ZK EVM ana ağını duyuruyoruz. Bu minimum birkaç yıl sonra gelmesi beklenen bir gelişmeydi. Çünkü bunun yazılımı gerçekten zordu. ZK EVM teknolojisi, Ethereum'un ölçeklenebilirliği ve bence biliyorsunuz benim için önemli blockchain felsefesi açısından harika bir gelişme. Bu arada ZK'in açılımı Zero Knowledge, sıfır bilgi. Ne anlama geliyor? Basitçe sıfır bilgiyle işlem kanıtıdır. Bundan daha önce bahsetmiştim. Bundan sonraki sıradaki videoda da bahsedeceğim. Şimdi yetişmez. Hem ZK teknolojisinin neden önemli olduğundan hem ZK teknolojisini kullanan potansiyel vadeden altcoin'lerden bahsedeceğim. Sıradaki videoda kesin. Polygon uzun zamandır kısa ve orta vadede 1 doların üstü çok kolay bir hedef diyordum. Her videoda özellikle bu cümleyi söylüyordum. 1 doların üstü çok kolay. Şimdi hedefi güncelleme zamanı geldi. Bir düzeltme gelme ihtimali var. Çünkü kısa vadeden hiç emin değilim. Genel piyasada, Polygon bazında değil. Coinlerin %90'ı eski ATH seviyesine bile gelmeyecek. Çünkü onların fiyatlarının artışı tamamen hype'tı veya pazarlamaydı. Ama Polygon bazı konularda eleştirim olsa da, çünkü biliyorsunuz ben merkeziyetsizliğin ve gizliliğin savunucusuyum. Benim için bu tarz şeyler önemli. Ama sadece bu tarz şeyleri kenara bırakıp fiyatına baktığımız zaman, kullanımına baktığımız zaman üzerinde çalışan binlerce uygulama var. Hala buralar ucuz. Polygon pek merkeziyetsiz değil. Bu arada projelerin ilk başta merkeziyetsiz olmamaları doğal. Çünkü projeler ilk başta güvenliği, otoriteyi sağlamak için neden güvenliği sağlamak zorundalar? Çünkü yeni, tanınmayan, piyasa değeri yüksek olmayan bir projenin Proof of Work ise yeteri kadar madencisi, Proof of Stake ise o coin'i yeteri kadar elinde tutan yoktur. Bu yüzden savunmasız olur ve merkeziyetsizliği kısarak, coin'i mümkün olduğunca merkezi hale getirerek, kendilerine bağlayarak ipleri elinde tutmaya çalışırlar ve zamanla merkeziyetsizliğe doğru gider. Ama Polygon bu aşamayı geçti. Yeni bir proje değil. Milyarlarca dolar piyasa değeri var. Umarım merkeziyetsizlik sorunu çözülür. Chainlink iyi gidiyor ama sıradaki videoda olacak. Sıradaki videonun ismi Altcoin Sepeti olmayacak. Farklı bir konsept olacak ama içi altcoin dolu olacak. Zaten göreceksiniz. Chainlink hakkında spoiler vermeyeceğim. Beğendiğim ve kripto para ekosisteminin ihtiyacı olan bir proje. Gidecek yolu var. Piyasa değerine baktığımızda bunu görüyoruz. Enflasyonu biraz yüksek ama tolere edilebilir. Sonraki videoda dedim ama kendimi durmazsam bayağı bahsedeceğim. İki şeyden daha bahsetmem gerek. Star Atlas çok soruyorsunuz. Çok bahsettim. Hatta buralarda söyledim. 2022'nin sonlarına doğru 4-5 videoda 20-30 saniye bahsetmiştim. Yapmayın arkadaşlar dedim. Hayal satılıyor dedim.
Ortada oyun yok, sadece resimler var dedim. O zaman birçok öfkeli insan saldırmıştı. Doğruları kabul eden, ki her yatırımcı bunu yapamaz. Bunu yapanlar bir adım daha öndedir. Doğruları kabul edenler erkenden parasını kaybetmeden ufak bir zararla çıktılar. Bazıları da gayet doğal bir şekilde Emir gayet güzel açıkladın ama ben kendim Star Atlas'ı araştırdım. İyi bir proje olduğunu inanıyorum. Buranın paramı koymak için doğru bir yer olduğuna inanıyorum. Ben burada kalacağım demişlerdi. Keşke kanalın öyle diyen takipçileri için harikalar yaratsalardı. Uçsaydı ama maalesef belliydi. Grafiğe baktığımız zaman görüyoruz ki hala içeride paranız varsa şu ana kadar muhtemelen pul olmuştur. Eğer benim burada param olsaydı bu saatten sonra 3 kuruş için satmazdım. Oyun uzun zamandır ertelemelere rağmen sonunda çıkarsa veya büyük bir haber gelirse, ki bayağıdır erteliyorlar. 2022'nin şurası, 2022'nin burası, sonra 2022'nin sonuna doğru, sonra 2022'nin Aralık ayı, hala ortalıkta hiçbir şey yok. Ha gelirse diyelim bu yıl bir şekilde volatilite olabilir. Ha oyun gelse bile tekrardan bu seviyeleri bekleyenler varsa onlar Shiba'nın bu piyasa değeriyle 1 dolar olacağına inananlar. Yani Çamoluk Otomotiv'in 50 milyar yatırmasının mümkün olduğunu sananlarla aynı insanlar. O yüzden matematiksel olarak burayı beklemeyin. Ama dipten birkaç x küçük bir ihtimal. Neden Çamoluk örneği verdim? Twitter'da birkaç kişi yazmış. Bizi kandıramazlar. Böyle reklam yapamazlar. Bizim devletimizi kandıramazlar. 50 milyar ne yapılıp ne edilip tahsis edilmeli. 50 milyarın tahsis edilebileceğine nasıl inanırsınız? Dünyanın en zengin, en güçlü 3. ailesinden bunu kim zorla alabilir? Yoksa paraları var. Daha önce söyledim. Böyle volatilitenin yüksek olduğu zamanlarda portföyünüzün minnacık %5'ini meme tokenlara, şaka coinlere ayırabilirsiniz. Asla dolar maliyet ortalaması uzun vadeli birikimden bahsetmiyorum. Uzun vadeli birikim yaptığınız şey sıfıra gittiği anda bütün emeğiniz ve paranız çöp olur ki iyi amaçla çıkan projelerin bile %90'ı maalesef başarısız olurken shitcoin'lerde bu çok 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 daha fazla. Bu yüzden dolar maliyet ortalaması falan değil. Ama volatiliteye maruz kalmak için herhangi bir fırsat olabilir, küçük miktarla büyük kazançlar bir ihtimal olabilir diye Dogecoin ve Shiba diyen olursa ona piyasa değerinin ne demek olduğunu öğren deyin. İlk sayfalardan biraz geriye gidin. 10 milyon ila 50 milyon arası piyasa değerine sahip meme tokenlara, şaka coinlere bakabilirsiniz. Bunun sebebi hem daha gidecek çok yolu olması, şu an 10 milyon piyasa değerine sahipse ilk 30'a geldiğinde 20x, 30x yapabilir. Hem de buraya kadar geldiyse daha da gitme ihtimali var. 7000. sıradaki Allah'ın unuttuğu yerdeki bir coin'den işi çok daha kolay. Bu kadar piyasa değeri yapmışsa demek ki bir şeyler var. Ama dediğim gibi maksimum %5'lik ufak bir araştırma yapın. Sosyal medya hesaplarına girin.
Sosyal medyadaki bunu söyleyen insanlara bakın. Bir hype yaşanacak gibi mi? Ama elbette pump dump tokenlarında token ekonomisi, token'ın teknolojisi filan bir önemi yok. Kısa ve orta vadede ufak bir yükseliş olacağını düşünüyordum. Oldu. Şimdi de düzeltme geleceğini düşünüyorum. Ama asla benim dediğime göre hareket etmeyin. Kendi araştırmanızı yapın. Ben sadece kamera karşısında konuşan biriyim. Neden düzeltme gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü enflasyon düştü ama beklentilerin çok üstünde kaldı. Yani FED bu beklentilerin de üstünde kalan enflasyonu dizginlemek için faiz arttırımına devam edecek. Agresif önlemler alacaklar söylediklerine göre. Çünkü yine söylediklerine göre onlara enflasyon düşüşünü şu an kanıtlayan net bir şey yok. Tek bir mum bir anda 2000 dolardan fazla yükseliş, en uzun mum yükselişin devam edeceği anlamına gelmiyor. En son 45 binlerde, 48 binlerde böyleydi ve ondan sonra 16 bine kadar çakıldı. Olumlu şeyler yok mu? Olmaz mı? Blockchain'in kendisi olumlu. Ne dedim videonun başında? Hong Kong gibi devasa bir piyasa kripto paraların alım satımını komple yasallaştırıyor. Bu yüzden uzun vadede buradayız. İnsanlığın yararına olan, insanları özgürleştiren, merkeziyetsiz ve bunun yanında insanlara finansal olarak katkısı olan her türlü teknolojinin yanındayız. Blockchain'e inandığım için elimde 3 kuruşu aldığım Bitcoin'ler hala duruyor. Uzun vadede servet inşa etmeye devam edeceğiz. Gerçek sosyal medya hesaplarım aşağıda. Size ne mesaj atarım ne de sizden bir şey isterim. Dolandırıcılara dikkat edin. Sıradaki altcoin videosunu kaçırmamak için mutlaka abone olun ve yandaki zil butonuna tıklayıp bildirimleri açın. Kendinize iyi bakmaya ve kendinize yatırım yapmaya devam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.